Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanal kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Oh yeah.
Bugün <laughs> bugün kuzenimle video çekiyoruz. Az önce adını değiştirdi. Az önce değil, arabada değiştirdim de neyse.
Basmak istedim. Ya bu kim? Ya git.
Git ya.
Git.
Üf, neyse. E şimdi arkadaşlar kime kızıyor?
Git. Gitti.
Şimdi bugün kuzenimle Monster Lab oynayacağız.
Ba, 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 ba.
Berber. Neyse geçecek hadi. Üf, çok uzattık.
Ne alaka?
Gitti bile. Ve kuzenim de başka dans olmadığı için bunu yaptık. Neredesin?
<laughs> Fakirim. Ya Monster Lab'ın önündeyim.
Neredesin be? Sen neyse gir hadi.
Pil gücün on kaldı.
<laughs> Bulsun hadi. <laughs> Şarjı takarım.
Bilmez, bilecek, her kuşun eti yenmez. Ha!
Kapanışla kapıdan birleştiririm. Neyse.
Piu.
Bak benim gittiğim yerde daha çok oluyor.
İlk ben bulmuştum. Sen yarım saat sonra.
Arkadaşlar arabada ilk o bulmuştu. Benim gittiğim yerde. Bu dans var dans. Bu dans sende var mı? Konuşamıyorum.
Bilmem mesela ben çok dans yok ya.
Yuh. Al, almıyorum ki.
Ko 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 ko.
Arkadaşlar şu çocuğun şu nerede? Ha şu ya üf. Az önce bir tane çocuk vardı yoldaşlığı gülen yüzlü. Onu almaya çalıştık. kırk saat Eymen'le de alamadık.
Bilmez, bilmez.
Ya üf yokmuş.
Bak ben buldum.
Ya nasıl? Yo bulamamışsın.
Yo buldum ama burada var.
Alamıyorsun. <laughs> Neresi orası?
Ha burada da var. Ya ben alamıyorum. Bug'a girdi.
O ay tövbe bismillah geliyor. Bu geliyor ama ya.
Ben alamıyorum burada.
Daha bismillah.
Bak ben sen gel. Sen neredesin? Sen bak girişe gel, ben sana yerlerini göstereyim.
Tamam geliyorum. Nerede? Aldın. Nerede?
Sen neredesin? He aldım.
Nerede? Nerede? Nerede?
He şimdi oyun güncellendi.
Nerede?
Gel.
Yoksun. Geldim.
Ya ben bunları alamıyorum ya.
Sağ ol.
Sen mi aldın onu?
Sağ ol bebiş.
Ne oluyor ya? Sunucu bağlantısı kesildi. Bir şey oluyor çünkü.
Aa! Sunucu bağlantısı kesildi, şaka mı bu? Oyunun bug'a girdi kesin.
Bilmem.
Oyunum dondu. Bence bunu almam lazım bu dans. Çok güzel.
Bilmez bilecek.
Belki çok güzel.
Arkadaşlar biliyor musun ben okulum.
I aldım.
Hadi sen Şevşenko İzaki söyleyeceğim ben.
Ne?
Şey, Snap söyle.
Arkadaşlar bakın çok güzel söylüyoruz. Sana alkış yok. Ancak finger snap. No thanks.
Şevşenko İzaki bir Losi F K K A. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. A. Vaksi Batu Enes Emre ve Organize Baba. A. Yanlış söyledim arkadaşlar. Ters oldu. Neyse. Burada sokaklar, falcada dar kovalar memurlar.
Hadi gel. Arkadaşlar kırk saat.
Kekem kovalar falcıda para lazım buna mecburlar.
Bir dakika. Ben az önce bir şey gördüm.
Birçoğumuzda yaş var, gözümüzde yaş var. Baba bebek anla. Ben giriyorum ya. Girmem.
<gasps> Pipi ben kuratörden atılmış.
Bana ne?
Şaka mı bu?
Şaka mı be?
Şaka. Doğum gününde atılmış bu kız gerçekten.
Pekme.
Sen girdin mi?
Pigme. Pigme kız.
Girdin mi?
Yo seni bekledim.
Hani? Bana ışınlandın ki.
Işınlansana bana.
Işınlanmamışsın.
Ha ışınlanmadım şu an. Hey rock bilmez. Aa bak güzeldi.
Ne?
Sen bu...
Ben çevirdim onu. Sana on bin T L çıktı oradan. Hep sana güzel şeyler çıkıyor. Admin hep sana güzel şeyler veriyor. Sen Sky değilsin.
Hatırlıyor musun?
Gir, gir hadi.
Sıkılınca böyle böyle yapabiliyor mu?
Sky... <laughs> Sky olunca admin Sky <laughs> admin Sky bütün her şeyi veriyor.
Sıkılınca ne oluyor? Ne bokum oluyor sıkılınca? Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben kendimi... Niye sildim bu odayı?
Silmedim.
Silecektin ama.
Ne dedim bir daha söyle.
Ben kendime yeni sevgili buldum. Ne bokumsa her zaman değiştiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada video uzun olabilir. Olsun yapayım.
Haterlar bilmez bile çıkar.
Manifest mi söylüyorsun sen?
Bilmiyorum sen. Hayır kuşunu yenmez.
Sen manifest mi dinlersin?
Ben fastınarım. Gayim ya zaten.
Bizim sınıfta, bizim dershanede bir tane çocuk var manifest dinliyor, erkek ama.
Manifest ya. Bugün Semih'e kızdı Cemil Hoca.
Niye?
Böyle Semih diye bağırmadım Cemil Hoca, duymadın mı?
Duymadım. Ben buldum.
Semih diye bağırdı.
Ağlayın. Üf alamıyorum ha.
Bak ben yukarı çıkacağım bundan.
Ya üf o bakabiliyorum. <laughs> Hera da yapıyor onu.
Uğraşamam şu an. Hayır aa çıktı.
Ben buldum bir tane.
Hayır bilmez bilecek.
Sen buldun mu? Cemile Hoca niye sana bağırdı acaba?
Şey.
Semih yine bir bokluk yapmıştır da.
<gasps> Geliyor, geliyor, geliyor. Kaçmam lazım. Kaçabilir miyim? Bu arada. Kaçın.
Öleceğim.
Kapan, kapan. Ölmeyeceğim bu arada. Ama bu arada sıkışırsam yüzde yüz öleceğim.
<gasps> Allah belanı vermesin.
Sen nerede, geldi mi?
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyordu.
Ya benim arkamda.
Ay geliyor.
Tamam alamayacak, ben aldım. Hey, bilmez.
Geliyordu arkadaşlar.
Sen buraya ah girersin bak.
<clears throat>
Bak girdim bak bak girdim bak girdim.
O az önce yapılan hareketi kimse görmedi. En azından.
Hey, bilmez. Bu arada bok yiyeceğim böyle. Aa ölecek. Aa.
Ölmedi. Şaka mıdır bu?
Şaka mı? O ne?
Ya da iki tane bulduk ya. Kaybedeceğiz.
Her yaştan kişi çıp bilmiyor, volüm bilmiyor.
Kaybedeceğiz biliyor musun?
Hep yo.
Ben odasını buldum. <gasps> Beni yakalayacak şimdi.
Ben odasının önünde beni yakalayacaktı.
Ben yakal beni yakalayacak şimdi.
Hiç bilmez.
Nerede? Aa ben bir tane buldum.
Ya ben bulamadım.
Ya beni yakalayacak zaten. Öyle öleyim mi?
Hop geldi. Eyşan arkamda. Eyşan arkamda.
Arkadaşlar Eymen ölüyor. Ölme. <gasps> Allah belanı vermesin. Az önce hiçbir şey olmadı.
Neyse bir şey derdim de demeyeyim.
Ay tövbe bismillah. Geliyor geliyor geliyor.
Videodayız.
Aa, hayvanı geliyor hayvanı geliyor.
Hayvanı geliyor. <laughs> Hayvanı geliyor.
<laughs> Kendisi hayvan olduğu için.
Aa hayvanı. Aa hayvanı uyudu.
Beni izle beni.
Hı.
İnsan kuzenini izler ya.
İzliyorum şu an seni.
Aferin. Bakayım. Gerçekten izliyor arkadaşlar. Ben görebiliyorum.
Tak.
Ben görebiliyorum.
Bence sen de bitir ya.
Aa, göründü her şey. Neyi neyi bitireyim? Öleyim mi?
Dur ben seni izliyorum.
Ay, ay Allah belanı vermesin. Hiçbir şey yok.
Ben sana, sana yaklaşınca söyleyeceğim.
Çık çık ya.
Neyse. Çıkıyorsun.
Çık, boş ver.
Hey torlar bilmez gelecekler kışını demez.
Arkadaşlar yanımda olduğu için her şeyi görebiliyorum. Keşke Fashion Star olsaydı ya.
O faşosta çok kötü ya. Bu daha iyi.
Sen çok güzel komik yapıyorsun.
Hayır buglan daha iyi. Ha oh.
Ben de doldu az önce.
Gel başka bir yere gidelim.
Arkadaşlar bir tür Monster Lab oynadık.
Başka bir mini oyun var mı?
Var gel. Aracıma bin, Zengo aracı.
Hangi yer? Oo bu çok hızlı gidiyor.
Evet.
Vay canına ben sürüyorum. Bak vay canına. Vay canına.
Gidiyoruz işte, sen nereye gitmiyor gözüküyoruz.
Ee,
Geldik işte. <laughs> Ya.
hayır.
Hadi X aracı oynayalım. X aracı, X aracı da ben senin arabana bineyim mi?
Hayır Crazy Run oynuyor.
Ha ben senin arabana bineyim X aracı da.
Hayır sen ben. Hayır sen bana ver.
Ya da sen benimkine bin. Ben sana yaparım. Gel. Arkadaşlar kombinim çok değişik oldu.
Şu ben şu arabayı alacağım böyle P K X arabasını.
Gel gel. Ya o çok hızlı gidiyor. Meşte var o. Acayip hızlı gidiyor. Hiç kontrol edemiyorsun. Şunu diyorsun değil mi?
iki yüz kırk beş galiba benim. Yok iki yüz elli.
Ben şey yapacağım. Eymen'e yapacağım o bug'ı. Sen bineceksin, ben seninkine bineyim.
Ben seninkine bineceğim, kazanırız.
Tamam.
Kazanabiliyorum değil mi ben öyle?
Kazanabiliyorsun.
Neyi seçeyim, hangisi seçeyim?
Ya sen bir şey seçme. Şöyle yap.
Hayır tamam yap.
Oldu. Şimdi başlayınca bana bin, tamam mı?
Nasıl oldu? Sen
Ama binmeyi unutma. <laughs>
sen gitme tamam mı?
Tamam, bekleyeceğim.
Her kuşun eti yenmez.
Arkadaşlar bakın yaptım. Ben çok güzel yaparım. Hadi hadi.
Geliyorum.
Bekle.
Bindim hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Ya!
Oha çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Ben nasıl bunu kontrol edeceğim?
Ya ben niye böyle gidemiyorum? <laughs> Ya ben kaldım burada.
Oha. Uçuyoruz.
Ya bana bak ben kaldım burada.
<laughs> Ya dur, gidiyoruz şu an hemen.
Neyse. Ben seni izliyorum.
Dur. Oğlum uçuyoruz uçuyoruz. <laughs> Kullanamıyorum.
Ben kaldım. <laughs> O niye o kadar hızlı gidiyor?
Senin bir lanetlerin.
<laughs> Uçuyor.
Senin lan. Senin.
Oradan oraya on kilometre uçtu.
Senin.
Vay.
Oha aramızdaki senin lanetlerin yüzünden uçuyoruz şu an. <laughs>
<laughs> İkinci oldu. Eylül sonuncu oldu.
Ya hayır, uçma.
<laughs> Uçuyor göklerde.
Uzaya çıkıyoruz. Ya.
Arkadaşlar bize yetişecekler. Ya hadi ya.
Düşmüyor ki.
<laughs>
<laughs> Şuraya doğru sür, şuraya doğru. Çizgiye doğru sür.
Havada kaldık. Ya geldiler ya.
Vıy. Kazandık. Aa, baklandı.
<laughs> Ya öf, oynayacağımız oyunun arasında ya.
Oo, merhaba.
Çık ya öf.
<laughs> Sen niye öyle yapıyorsun? Ya Pet Crate yok, Pet Crate değil, Crazy Run yok, Crazy Run değil.
<laughs> Pet Crate ne ya?
Pet Trade, pardon, Pet oyunu.
Ne ne diyorsun oğlum?
Aa, sürpriz kutu.
Aa ben de açacağım bunlardan. Hadi gel bunlardan açalım. Bu iki yüz içinmiş. iki yüz için. <laughs> Ya gel. Ha nerede? Bakayım ben de alayım.
Böyle, aa yeter bile gidiyor.
Bana iki bin T L verdi.
Ben şunu oynayacağım.
Sana ne verdi? bin T L mi? Ne oynayacaksın? Neredesin?
iki bin T L verdi bana.
Bana da. Of.
İnşallah cips yemeye gidelim mi ya?
Ya sonra yeriz. Ben ben şablon şablon X'te oynayamıyorum.
Şarj da olsun azıcık da tabletim.
Hangisi o?
Şablon X'te.
Şablon ya kavlon öyle bir şey.
Falcon.
Oynadığın oyun işte.
Niye oynayamıyor?
Ne bileyim ben.
Açılmıyor mu yoksa beceremiyor mu?
Ha beceremiyorum.
Ha ben açılmıyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi ben nasıl kötü oynuyorum bakın. Ben hep eleniyorum burada. Eymen çok iyi oynuyor. Eymen'in rekorları var.
Ben te
<gasps> Bakın elendim.
dokuz yüz küsürlük şeydi.
Kendim yapmadım bu arada, gerçekten elendim.
Bu arada dokuz yüz doksan dokuzda bitiyor.
dokuz yüz doksan oraya kadar gelir, gel, gelinmez ki. Bakın bir de ben oynayamıyorum ama bu hareket ediyor.
Ben Tetris'te oynadığım için de. Bak çöl oldu.
Ay ya.
Bak çöl olmuştu bende.
Ya doksan beş mi?
Aha.
Oha ben doksan beşe gele, gelemem ki. Arkadaşlar sizlere soru cevap videosu çekeceğim. Bu yüzden soru bekliyorum sizden, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> O yüzden soru sorun, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Aa. Arkadaşlar Eşem bana habire özürlü diyor.
Benziyor. Seslere bakın ya. Ay ya.
Hı?
ellide bitti. ellide ya ben tekrar oynayacağım. Neyse ben sıkıldım bundan. yüz T L verdi. Sana kaç T L verdi?
Bana. Bana iki yüz elli lira verdi.
Bana yüz verdi. <laughs> Aramızda.
Bye.
Gel senin fotoğrafını çekeceğim.
Ben gidiyorum. Şey yapacağım.
Ney?
Hey to rugby. Hadi saklamaç oynayıp P K X'de. Ama telefonlara bakmak yok.
Tamam ya. Ama öyle. Arkadaşlar yanında olduğu için telefona bakıp hızlıca bulabilirim.
O zaman başka video video bitireyim sonra sonra diğer videoda saklambaç.
Yok ya, hayır, bugün P K X oynuyoruz ya kuzenimle diyeceğim. Konu başlığını.
Tamam neyse. Hadi bir, iki, üç ben şuraya sayacağım bak şu ağaca sayacağım.
Nereye sayacağım?
Şu ağaca. bir, iki.
Hayır öyle olmaz bu arada. Dur bekle, yanına geleceğim.
Bakma ya.
Hayır. Hayır yani. Yes.
Bana ne?
Yanına geleceğim senin. Sonra sen sen sayıyorsun ya, bir şey değişmiyor.
Ben de bakarım o zaman.
Ben saklanıyorum yani.
<laughs> Evet.
Şimdi ben senin yanına geleceğim. Şurayı kapatacağız.
Tamam kapat. Kapattım.
Şurayı açacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Dur. kırka kadar. Yavaş.
Bu niye havada duruyor? otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bitti. Geliyorum. Ama şey ver. Şey kopya ver.
Hayır. Zaten çok basit bir yerde.
O zaman evlerin orada mısın yoksa normal yerde mısın?
Evlerin oradayım. Şaka yaptım.
Tamam, öyle.
Normal dünyada.
Ama, ama yalan söyleme tamam mı?
Tamam.
Aa bulamazsan bana kopya ver.
Ha.
Tablet kapanacak. Bir dakika videoyu duruyorum. Şimdi az önce şarj almaya gittim. Bu yüzden video bitti. Ee, ol.
Bebek olabilir miyim?
Şimdi bak burada yok evlerin orada saklamak var sadece tamam mı?
Hayır.
Ama bu koca.
Evlerin orada saklanacak hiçbir yer yok ki. Bir tek kulenin dipleri var.
Ya koca. Evlerin içine saklanabilirsin.
Aa.
Ben telefondan bakmam.
Aa. Kulağım.
Aynen aynen. Neyse ben sayıyorum.
Aynen aynen. Biliyor musun onu?
Aynen bir de.
Aynen aynen.
Aynen. Ay bir dakika şu dans almam lazım. Şu dans almam lazım. Ya gitme dur Allah aşkına.
Neredesin?
Aldım. Yes. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bu dans ettim ya bir kere. Bakın buraya geldi dans.
Gel.
Geliyorum. Bekle sayacağım.
Bu sefer bir altmışa kadar say. Yavaş yavaş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Öyle değil.
Ama o, o zaman otuz.
bir, iki, kırk, otuz beş.
otuz, otuz. Tamam. Ne fark eder? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam bitti.
otuz beşe kadar değil miydi?
Bitti.
Neyse tamam. Şimdi sadece burada değil mi?
Hı hı.
Ama biraz kopya ver.
Hı.
Ama bu koca yanında seni nasıl bulacağım? Telefondan bakmak var mı?
Hı.
İçerilerde bir yerde misin, dışarıda mı?
Bilemem.
Onu söyle. Yoksa nasıl bulayım? İçeride dışarıda mı?
İçeride.
Tamam. Yalnız dans çok iyi. Ama bak çıkmak yok.
Hı, oldum yani bak. Kapatalım öyle kalsın.
Görüyordum ya. Telefona bakmak olsa keşke. Şu kuaföre bak.
Öyle bakmak yasak.
E nasıl bulacağım başka? Ben az önce bunu almamış mıydım?
Boş veriyor burada.
İyi bak. Boş verdim. Öyle bakar. Aa, nasıl bulacağım başka?
Hadi telefondan da bak.
Tamam.
<laughs>
Ya niye yalan söylüyorsun? Gerçekten Allah'ım. Bakın arkadaşlar burada dans yapıyorum.
Oh bad boys, bad boys.
Dansım gitti. Buranın içinde olabilir misin? Ama dünya yazıyordu. Nereye gitmiş? Aa bebek olabilir. Aa ben nereye saklandığımı çok iyi biliyorum. Eski yerim değil mi?
Yo, öyle değil. Yo ya yo.
Bir dakika bakacağım.
Ya yo.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya yo. Bakma yok. Allah Allah. Bu ne be? <laughs> Yok.
<laughs> Bir dakika bebek olalım hemen.
Ya yok bu arada orada ya. Olsa ses çıkartırdım. İsmi görünürdü. Yok. Ya yok yok.
Sen kreatör müsün ismi, ismini görünce? Kaydetmiştim ben bunu nereye kaydetmiştim? İçeri de giremedim, şaka mıdır? Ben niye içeri giremedim?
Oradan girilmiyor da. O yüzden. Şunun içinden giriliyor.
<laughs> Sağ ol. Ya onun yüzünden giremedim şu an. Neyse ne ben buraya şeyle girerim yani.
Okla.
Evet.
Bad boys, bad boys, together ya
Sen şarkıyı nereden biliyorsun?
ya
Evet arkadaşlar bir şekilde gireceğiz şimdi. Bakın elinde telefon da yok şu an, yani hareket de edemez. Bir dakika şuradan gideceğiz. Ben buraya niye giremiyorum?
Çünkü oradan değil diğer taraftan girmen. Aç.
Ya!
<laughs> <laughs>
Ya üf, gülme ya. Yoksun işte burada, biliyordum.
Aa. E o zaman niye zaman kaybettin? Bu arada biraz daha ara, ondan sonra altmıştan geriye sayalım, olur mu? Ya da yok ya, ara ara. Pes edene kadar.
altmıştan geriye saymayacağız.
Kapanmadı değil mi telefon?
<laughs> Hala bakayım, oyunda mısın?
Yok. Öyle böyle kapanmamış.
Oyundasın, tamam. Suya düşeceğim şimdi.
Ben şöyle durayım da. More more. More more. Paketler bak.
Peki denizin altında bir yerlerde misin? Bari biraz kopya ver. Ben seni koca dünyada nasıl bulayım?
Ya hayır. İnsan Allah aşkına sen nerelere saklanabilirim ya?
İçimden balık geçti.
Şimdi balık geçti.
<laughs> Evet. Öyle. Ah.
Pes mi?
Değil. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Şuranın yanına git.
Ya gidiyorum.
Git git, orada değil.
Çıkmıyor.
Şuraya döneceksin, şuraya. Şuranın üzerine çıkacaksın.
Burası, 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 burası.
Suyun dibine niye dalıyorsun ya?
Ya biliyorum orada olmadığını ya. Bir dakika, şurada olabilir misin?
Yok ki ya. Konu Allah Allah.
Bak. Bırak telefonu, bırak.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Sadece neyse. Ben nerede oldum merak etme. Bad boys, bad boys.
Arkadaşlar ya. kırk saat bunu arayacağım. Ben buraları hızlandıracağım.
Kahverengi, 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 kah, kahverengi, kahverengi.
Şaka. Şaka mısın? Bak nerede oldun?
Sert, sert, parçacıklı.
Şaka. Değilsen var ya. Nerede?
Suyun altında. Soğuk. Soğuk.
Soğuk.
Buz gibi oralar. Buz, soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk.
Soğuk sıcağa döndü. Su dedin.
Soğuk. Ilığa doğru gidiyorsun şu an. Ilık, ılık, ılık, ılık.
Sılık.
Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, yok, ılık, ılık, soğuk, soğuk, soğuk.
Şaka.
Su ılık.
Oh, bura ne?
Dünyaya çıkıyoruz.
Sen buraya saklanmış olabilir misin?
Yok.
<laughs> Böyle bir yer olduğunu ilk kez görüyorum.
Vay, niye saklan ya? Öyle bir yer varmış ki.
Evet, oraya oranın olduğunu hemen bilmiyordum bile.
Aa.
Oha, nereden çıktım ben?
Pes mi? Buz gibi.
Seni buralarda bulursam buz gibi.
Suyun altında bir yer. Az önce aradığın yer çok iyiydi. Az da Kapat da. Birazcık cips yiyelim sonra.
Tamam.
YouTube'dan bir şeyler açarız.
Tamam. Neyse.
Pes mi söylüyorum?
Hayır hayır. Söyleme dur. Buralar mı?
Sıcak. Çok sıcak. Kaya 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 kaya. Sol yarı sol yarı sol yarı sol.
Bu ne be?
Kaya. Yok orada değilim ya ben. Ne alaka? Ya ne?
Kaya dedin.
Ne? Ne alaka?
Ya hayır.
Ne alaka? Orada değilim. Ne alaka? Ne alaka?
Bak çıkarsam. Buldum.
Merhabalar efendim.
<laughs> Petini gördüm bu arada.
Petim mi varmış benim? Ha yok yoldaş. Şunun altına saklamış. Evet arkadaşlar videoyu burada yerde keseceğiz. Biz cips yiyip geleceğiz şimdi.
<laughs> Arkadaşlar yok, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Kuzenimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup <laughs> like atmayı unutmayın.
İstemiyoruz. Ya bırak beni.
Sizleri çok seviyorum.
Varım bari.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sen arkamdan koş köle.
Hmm.
Hoşçakalın. Bay bay.